Türkiye, Katar 9. Yüksek Stratejik Komite toplantısı ve 44. Körfez İşbirliği Konseyi Zirvesi vesilesiyle Katar'dayız. Doha Expo 2023 fuarını gezmek suretiyle buradaki katılımı ve özellikle de tabii Suudi Arabistan, Katar, Türkiye pavyonlarının hakikaten çok çok düzenli ve güçlü olduğunu gördüm. 80 kadar burada katılımcı ülkenin olması tabii bu Expo fuarına ayrı bir güç kattı. Temennimiz odur ki bundan sonraki dönemlerde bu katılımlar çok daha fazlasıyla olsun ve dünyadaki ticaret özellikle birbiriyle kaynasın.